Arkadaşlar Cumhuriyet'te yaptık bunu. Ve yani Cumhuriyet'te bir şey olacak yani. Tabii. Şimdi hadi one, two, three. Like atın, abone olun, da da da. La la la. La la la. Hızlıca bir şekilde başlamasın. Dın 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 dın. Şimdi kırmızı Maria'nın Atatürk'ün var. Kırmızı. Ay çok utanıyorum. Tamam. Bakalım da bak. Oh. Gizlice gitmem lazım. Hızlıca şunları yapayım da. Arkadaşlar bakın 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 bakın. Arkadaşlar bu kim? Hiç görünmüyor, çok kapalı. Bence bir yerlerinden görürsünüz kim. Belki de. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Dun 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 dun. Şunu atayım da. Ya Allah. Ya Allah. Bak ama sen kimsin? Sen kimsin? Sen kimsin? Hayır. Ben hiç kimseyim. Ne? Ben hiç kimseyim. Ve bu kılıçla belki de ben okulun başkanı olabilirim. Hayır hayır. Hayır. Yapma lütfen. Yapma lütfen. Hayır yapacağım. Yapacağım. Hayır. Ben olacağım okulun baş yapan kişisi.
Ah. Ah. Belki de ben olabilirim. Atalım gitti ya. Aha bakalım bir kamera kameralardan dön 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 dön. Şu bunu şöyle döndürelim. Şöyle kameralara bakalım. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön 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 dön. Dön dön. Şarkıyı değiştirelim. Atatürk'ün var kırmızı varın, Atatürk'ün var ya kırmızı varının, Atatürk'ün var sonsuza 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 dön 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 da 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 dön da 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 da. Hiç kimse beni öldüremez. Dön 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 dön. Ne oluyordu? Kaçtım. Hayır. Anladım. Ya gene. Öldüm gene. Dön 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 dön. Hiç kimse bana saldıramaz. Arkadaşlar daha kapatırsam da bu videoyu birleştirmeyi bilmiyorum diye öylesine yapıyorum işte. Birleştirmeyi bilmiyorum. Hiç kimse beni öldüremez. Hiç kimse bize... Kalk, takıldı burada. Takıldı burada. Takıldım burada. Takıldım burada. Kaldım burada, kaldım. Kaldım burada. Kaldım burada. Ah. Ha şimdi çıkarttı. Hiç kimse beni öldüremez. Hiç kimse beni öldüremez. Hiç kimse beni öldüremez. Mez. Hiç kimse beni öldüremez. Hiç kimse beni öldüremez.
<laughs> Galiba tam burada. Kumanda da burada. Şöyle gizli bir televizyonum vardı ki çok zenginmişim. Hı. Açıldı televizyon. Arkadaşlar daha bilmiyorum diye bunu nasıl bağlayacağımı yani hepsini. Evet. Yaka Evet, öldürüldü. Katil bilinmeyen. Kim oldu hiç bilinmeyen. İyi ki Cumhuriyet'te öldürüldü. Cumhuriyet'te herkes de öldüremedi. Ben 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 dan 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 dun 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 dun. Ben buraya gideceğim. Şarkı kesildi. Aha, şarkılar kesildi galiba. Çocuklara yardım etmem lazım. Şimdi normal bir sarkmam diye dönüş. Neden bu kadar iyi işen varsa? Senaryo gere, senaryo gereği. Ay, açıl televizyona, ay açıl. Kurulmaya başla. Kurul kurul. Arkadaşlar bunu bayağı zor yapıyorum ben. Böyle durdurmayan, durdurmadan bu şeye bir eseri yani bunu bir eseri. Dön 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 dön. Ne? Tık. Kırmızı baryanın Atatürk'ün baryanı. Kırmızı baryanın Atatürk'ün baryanı. Kırmızı sonsuza ha ha. Sonsuza ha ha ha. Ben bu pastayı arka kardeşimin kafasına atacağım. Ha ha ha. Son sonsuza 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 na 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 sonsuza sonsuza. Aa! Kaçmam lazım. Anne. Sonsuza. Kimdi o? Sonsuza. Hiç kimse mi?
Şimdi ben bu masanın altına saklanayım da görelim kimmiş. Ay kaldım burada. Yardım edin. Yardım edin. Şimdi bu masanın altına saklanabilirim bence. Hadi bakalım. Kimmiş? Şöyle duvara yaslanıyor. Duvara koydum diye yaslanması geçiyor. Ha ha ha. Gö. Şimdi bunu burada yardım. Aa, ağaç var bu. Şurada. Demek ki sendin. Kar kardeşim. Şimdi seni bir tuzağa düşüreyim de gör. Kendimi iyileştireceğim. Kendimi iyileştireceğim şöyle. Şurada ağaç var. Aha. Şuraya bir pasta koyalım da görsün gününü. Pasta getirdim diyeceğim, ayağımı ittireceğim ve kafasına gelecek pasta. Ha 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 ha. İşte ayağımı koyalım şuna. Şöyle çok yakın olalım. Şöyle, şöyle, şöyle. Ayağımı şöyle şuraya koyalım. Şöyle. Çok iyi. Buraya. Bak bak buraya bak. Buraya bak. Ha ha ha, üstün pasta olmuş. Tabii ki de seni gördüm. Ha! Bak burada ne var? Pasta, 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 pasta. İçinden konuştu. Tamam da bunun kafası cam. Ve bu ölürse üstüne atayım bari ya. Ne gerek var? Hmm. Aa, pasta. Anne. Ay çok güldüm ya. Ha? Ha ha ha. İşte ağacı var gideceğim. Ne oluyor sizin üstünüze? Ee, üstümüz kirlendi de. Tamam. İçinden konuştu. Kesin bunlara bir şey oluyor ha. Telefon var. Ben.
Ha ha ha. Şurada. Şurada saklanayım da ödü kopsun. Şuraya saklanalım. Şöyle bir şey yapalım. Uy, ne oldu? Şöyle bir şey olsun böyle. Aa! Ya başımı yıkıldı diye. Böyle bir şey olsun böyle. Çıkmasın böyle de. Böyle yapalım. Şöyle bir şey. Şöyle camı da kıralım. Ay ay ay, şöyle uçaktan kıralım. Yardım edin. Yardım edin. Aa! Yardım edin. Yardım edin. Yardım edin. Üstüme düştü. <gasps> Çocuğum. Çocuğum bir de ne oldu? Çocuğum üstüme ne oldu? Yardım edin. Nefes alabiliyorum. Nefes alabiliyorum. Ne oldu? E bu, bu gidemiyor ki. Bu gider ki. E bu iki, iki boyutlu bu ya. Ama nasıl çıkayım? Doğru ya. Ne? Burada geldim. Burada geldim. Aha şunu çıkart. Şunu çıkartabilirim. Ne oldu be? Lan ne oldu be? Aa, çıkmıyor ki bu, gitmiyor. Kır. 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 Ay kemiğim kırılacak be. Şunu atam. Aa. Ay. Ay ya kırıldı galiba. Ay ben bayılacağım. Ben bayılacağım. E bayılmadı ki bu. Ya geldik. Niye? Git. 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 Anne. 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 Çocuklar. Çocuklar. Size bir şeyler mi oldu? Evet. Hani siz benim hani evimizde kalacaksınız? Ee, um, dun, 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 dun. Kötü zaten, bunu biliyoruz. Bayağı yaramaz bir şey zaten. Annesi de çok yaramazdır. Neresi be? Ya ben ben beni seç, beni seç. Seni seçmeyeceğim. Ben seni seçeceğim. Sen sana annen çok kötü.
Ne dedin? Sin? Ay kafama geldi. Aa! Aa! Öldürüyor. Böyle yapacağım artık. Kazanan sensin. Sen görürsün onu. Sen görürsün. <laughs> Arkadaşlar şimdiden yayınlamak istiyorum. Yarın öyle istemiyorum. Yani olsun yani. Ben ilk önce like atacağım. Bir like görüyorsunuz da kork. Öyle ay ya üzü, üzülmeyin yani. Ben atacağım kendi video, kendi like'ımı. Hadi bye. Dan dan dan. Kırmızı bayrağını Atatürk'ün var. Kırmızı bayrağını Atatürk'ün var. Kırmızı Atatürk'ün var. Hadi bitti, gidiyoruz. Hadi gidelim, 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 gidelim. Bye. Dın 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 dın.